Herkese merhaba, Yüz Yüze Politika serisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Yeni Dünya Partisi lideri Emanullah GÜNDÜZ. Hoş geldiniz Emanullah Bey.
Hoş bulduk Sena Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Bugün Türk dış politikası hakkında konuşacağız. Biliyoruz ki Türkiye son on beş yıldır Türk dış politikasında aktif olarak hareket ediyor. Birçok sorunla uğraşıyor. Bu sorunlardan biri de Suriye sorunu. Sınırımızda olduğu için pek çok kez müdahil olmak durumunda kaldı. Türkiye'nin Suriye politikası hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle ben genel bir dış politika ile ilgili birkaç bir şey söyleyip Suriye özeline inmek istiyorum. Türkiye bugüne kadar dış politikada pasif bir konumdaydı. Neden pasif bir konumdaydı? Çünkü Kemalizmin bir etkisiyle yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle hareket ettiğinden dolayı pasif bir konumdaydı. Bu aslında bu söz ne yazık ki Kemalizm hastalığı olarak her sözün altına Kemal Atatürk yazdıkları gibi bu sözün altına da Kemal Atatürk yazmışlar ama yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi aslında masonik temellere dayanan ve sömürge bölgelerinde geçerli olan birileri tarafından dikta edilmiş bir anlayıştır. Çünkü biz gelip sizi yöneteceğiz, biz gelip sizi sömüreceğiz ama siz susacaksınız. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle bugüne kadar aslında yurtta sus, cihanda sus politikası uygulatıldı. Bundan dolayı da bugüne kadar devlet olarak dış politikada aktif bir rol üstlenemedik, aktif bir rol alamadık. Yanı başımızda Suriye'de, Irak'ta, İran'da sorunlar olurken bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bunlara müdahale etmemizin önüne geçilmesi için o emperyalist güçlerin gelip komşularımızı daha rahat sömürebilmesi ve bizim buna engel olmayıp bizim buna seyirci olmamız için işte bu yurtta sulh, cihanda sulh yalanıyla bizim yetmiş yıllık bir zamanımıza mal olundu. Şu anda bu Suriye politikasına gelecek olursak bugün işte Türkiye artık bu Kemalizmin kalıplarını kırmaya çalıştığı için ve kırmaya başladığı için bölgemizde dış politikada aktif ve etkin bir rol üstlendiğini görüyoruz. Bizim Suriye ile, bizim Irak'la ve bizim diğer komşularımızla yüzyılları bulan bir Osmanlı'dan dolayı bir geçmişimiz var. Bir din kardeşliği geçmişimiz var. Bir Osmanlı çatısı altında bir araya gelerek bir siyasi birliktelik oluşturma geçmişimiz var. Bizim tabii ki o ülkelerin iç olaylarıyla ve o ülkelerde yaşanan savaşlarla ilgili aktif bir rol üstlenmemiz gerekir. Bu tarihi sorumluluktur Türkiye açısından. Ama bugüne kadar bunlar az önce de söylediğim Kemalizmin etkisinden dolayı, daha doğrusu Kemalizmi maske ve kılıf olarak kullanan dünyanın emperyalist, kapitalist, masonik güçlerinin etkisiyle bugüne kadar istenilen düzeyde bir aktif dış politika üstlenemedik. Şu anda Suriye'de, bizim Suriye'deki bu on yılı bulan bu savaştaki son zamanlarda aktif rol almamızın sebeplerinden bir tanesi ülkemizdeki FETÖ etkisinin kırılması. FETÖ demek, C I A demek, A B D demek ve bunlar tabii ki masonik örgütler demek. Bu anlamda ordumuzun içerisindeki bu FETÖ'cü güçler yavaş yavaş temizlendiği için biz Suriye ile ilgili ilk başta yaptığımız hataları telafi edecek bir dış politika uygulamaya başladık ki bunun da faydalarını gördük. Yani Suriye bugün bizim en uzun kara sınırımızın olduğu ve dediğimiz gibi Osmanlı'dan bu yana bizim dört yüz yıl boyunca, beş yüz yıl boyunca Osmanlı hakimiyeti altında yönettiğimiz ve kültürel olarak ve İslamiyet bağıyla da din kardeşimiz olan bir ülke. Bakınız bu Suriye meselesini konuşunca Sena Hanım daima aklıma gelen bir şey var. Bu konuyla ilgili ayrıntı bir bilgi olması hasebiyle onu da eklemek istiyorum ve ondan sonra cevabıma devam etmek istiyorum. Ankara'ya geldiniz mi bilmiyorum. İnşallah bir gün Ankara'ya geldiğiniz zaman bu birinci ve ikinci meclislere gitmek nasip olur. Orada birinci ve ikinci meclislerin müzesi yapılmış durumda. O meclislerdeki, o müzedeki çok önemli bir detay gibi gözüken bir kısım var ama ben her gittiğim ve her gördüğüm zaman beni yaralayan, içimi böyle kanatan bir durum var orada. Orada bizim Halep'teki son bayrağımız getirilmiş. Bugün burada birinci meclis ve ikinci meclis müzelerinde, o müzelerde sergileniyor. Bizim Osmanlı zamanındaki hakimiyetimiz altında o Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan o savaş sırasında bizim oradaki bizi temsil eden sembolümüz olan bayrağımız, son bayrağımız gönderden indirilerek devletimize teslim ediliyor. İşte o bayrak bugün Ankara'daki o meclis müzelerinde bulunmakta. Ben dostlarımızın, arkadaşlarımızın, bu işlere hassasiyeti olan, bu işlere ilgisi olan arkadaşlarımızın o meclis müzelerini ziyaret etmelerini ve bilhassa o bayrağın yanına gidip baktıkları zaman orada durup bir tefekkür etmeleri lazım. İşte bizim dış politikamızın nasıl olmasını aslında açıklayan bir örnektir. Bizim o bölgeye tarihi sorumluluklarımız var. Yani Suriye derken aklıma hep bu geliyor. Bunu anlatmak faydalı çünkü Suriye'yi bir dış olay gibi gören, Suriyeli mültecilere yardımcı olmamızı ve kapılarımızı açmamızı iç politikaya malzeme eden ve dış politikada Suriye'deki olaylara müdahale edip emperyalist güçlerin, Amerika'nın, Fransa'nın, Rusya'nın oradaki hakimiyetini kırmaya çalışmaya yönelik yaptığımız şeylere ne yazık ki burada haklı tutulmuş bir muhalefetimiz karşı çıkmakta. İşte aslında bizim Suriye ile ne kadar yakın olduğumuzu, bizim Suriye ile ne kadar birlik ve bütünlük içerisinde olduğumuzu göstermek açısından bu bayrak örneğini anlatmak istedim. Şimdi Suriye bu anlamda bizim en uzun kara bağlantımız olan ülkemiz.
Ve Suriye'de yaşanan olaylar tabii ki ülkemizi doğrudan etkiliyor. Bundan dolayı bizim Suriye'deki o savaş başlar başlamaz o olaya müdahale etmemiz gerekirdi. Bakınız bizim çalışmalarımızda, bizim arşivimizde de bu kayıtlar ve söylediklerimiz mevcuttur. iki bin on bir ve on iki yıllarında ben Mardinliyim, bölgenin dengelerini çok iyi biliyorum Sena Hanım. Çok şükür Türkiye'de de her yerde bulunarak siyasi çalışma yaptık. Neyin ne olduğunun farkındayız. Ben o dönem bölgedeyken Şanlıurfa Anadolu Ajansı Bölge Müdürlüğü'ne giderek orada bir açıklamada bulundum. Dedim ki o olaylar, gösteriler, protestolar daha yeni yeni başlamıştı ve bu şekilde bir iç çatışmaya ve iç savaşa dönmüş bir durumda değildi. O zaman gidip açıklama yapıp ve devlet yetkililerimize, ilgili kişilere dedi ki bakınız bu büyük bir iç savaşa dönecek ve bu bizi de olumsuz etkileyecek. Çünkü gelen mültecileri almak durumunda kalacağımız gibi bugün o Suriye'deki savaşın yaşanmasının sebebi Suriye'yi bölmek. Suriye'yi iki üç parçaya bölmek ve onlardan bir tanesi orada sözüm ona P K K'nın eliyle bir Kürdistan kurmak. İşte bütün bunların önüne geçmek için bizim daha olaylar bu duruma gelmeden müdahale etmemiz lazım. O dönem Türkiye ve Suriye arasındaki ilişkiler çok çok sıkıydı ve Sayın Başbakanımız o dönem e, Esad'a kardeşim, dostum diye hitap ederlerdi. Birbirlerine sıkı gelip giderlerdi. Hatta Fenerbahçe kalkıp Suriye'ye gelip Halep ve Şam'da orada maçlar oynamıştı Suriye takımlarıyla. Bu kadar sıkı ve yakın bir diyalog ilişki varken dedi ki buna engel olmak ve bu oyunu bozmak Türkiye'nin görevidir ve sadece bunu Türkiye yapabilir. Ama ne yazık ki o dönem devletin her kurumuna sirayet etmiş olan FETÖ'cü, yani mandacı, yani bu Amerikancı zihniyet bu söylediklerimizin gerçekleşmesine müsaade etmedi. İşte bütün bunlara bakarak şu anda Suriye'de Türkiye tarafından yapılanlar aslında on yıl önce yapılması gerekirdi ama içimizdeki hainlerden, içimizdeki satılmış, mankurtlaştırılmış beyinlerden dolayı gerçekleştirilemedi. Şu anda Suriye'ye operasyonlar yapıyoruz. El Baba alıyoruz, Cerablus'u alıyoruz, Afrin'i alıyoruz. Bunlar çok önemli şeyler. Biz orada bir Kürdistan'ın kurulmasına engel olarak kendi sınır güvenliğimizi korumuş olduk. Yani bu anlamda Amerika kalkıp binlerce tır dolusu silahı Kürt kardeşlerimize verirken aslında Kürtleri sevdiğinden dolayı değil, aslında o Kürtleri piyonu yaparak, savaştırarak, Türkiye ile çatıştırarak hem Suriye'nin gücünü hem Türkiye'nin gücünü kırarak bölgeyi sömürmeye çalışmak. O yüzden şu anda Türkiye bu Suriye ile ilgili dış politikasında bir değişikliğe giderek, o pasif konumdan çıkarak, aktif bir konuma gelerek, oradaki operasyonlarımızı yaparak aslında son derece doğru yapmıştır ve doğru yapıyor ve kendi güvenliğimizi sağlamak açısından olmakla beraber insani boyutları da içerisinde barındıran bir durum. Çünkü bizim orada ele geçirmiş olduğumuz, güvenliğini sağlamış olduğumuz demek daha doğru bir ifade olur. Çünkü biz işgalci gibi oraları ele geçirmiyoruz. Gidip güvenliğini sağlıyoruz ve buradaki mülteci olan Suriyeli kardeşlerimizi tekrar kendi bölgelerine, kendi memleketlerine götürüyoruz ve devlet olarak orada hastanesinden postanesine kadar her türlü kamu kuruluşlarıyla onlara insani hizmetlerde ve insani yardımda bulunarak onların can ve mal güvenliğini de sağlamak hususunda son derece tarihi ve son derece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyüklüğüne uygun ve yaraşır davranışlarda bulunmaktayız. Yani Sena Hanım, bu cevap daha detaylı, uzun uzun anlatılabilir ama sanırım bu kadarla yetinmekte yayınımızın süresi açısından fayda vardır diyorum. Bu kadarla yetiniyorum efendim.
Evet. Suriye meselesiyle ilgilenirken bir yandan da başka bir sınırımız, sınırımız olan Akdeniz meselesiyle uğraştık. Türkiye birkaç yıldır birçok sorunla birlikte uğraşmak zorunda kaldı. Akdeniz'de de bir sürü olaylar oldu. Birçok devletle karşı karşıya geldik. Akdeniz konusunda neler düşünüyorsunuz? Türkiye'yi başarılı buluyor musunuz?
Akdeniz bizim mavi vatan olarak ifade ettiğimiz, bizim kendi kıta sahanlığı içerisinde olan bazı olayları ve bazı durumları kapsamakla beraber Akdeniz havzası dediğimiz, havzası dediğimiz ve Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerle olan durumları konuşmak anlamında ifade edilir. Bizim az önce de söylediğimiz gibi bizim son on yıldan beridir aslında bu artık ülkemizdeki o mandacı, ülkemizdeki o tahakkümcü, sömürücü zihniyeti zayıflatmamızdan bu yana bizim Türkiye dış politikasında çok başarılı adımlar atılıyor. Bunlardan bir tanesi de Akdeniz meselesi. Akdeniz şu anda dünyanın gözünü çevirdiği bir bölge. Neden dünyanın gözünü çevirdiği bir bölge? Evet, orası ulaşım açısından transit bir geçiş güzergahı olmakla beraber şu anda dünyadaki en büyük doğal gaz yataklarının olduğu bölgelerden bir tanesi. Eğer biz az önce söylediğim şekildeki bir zihniyetle yurtta sulh, cihanda sulh anlayışıyla, o kemalist hastalıkla ve yanlış zihniyetle hareket ediyor olsaydık Akdeniz'de de bu şekilde etkin bir dış politika izleyemez, haklarımızı koruyamazdık. Öncelikle Akdeniz'deki politikamızın iki amacı var. Birincisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak haklarımızı korumak. Bakınız, yanı başımızdaki, burnumuzun dibindeki adaları dahi Yunanlar almış, Yunanistan'a verilmiş ve bizim kıta sahanlığımızı daima ihlal ederek bize aslında provokatif eylemlerde bulunuyorlar. Ama bugüne karşı, bugüne kadar bu duruma bile net bir şekilde karşılık verilemezdi. O yurtta sulh, cihanda sulh. Yani yurtta sus, cihanda sus politikasından dolayı gelecekler, burnumuzun dibindeki adalarımıza çökecekler, bizden alacaklar. Biz burası bizim hakkımızdır, kıta sahanlığımızı ihlal ediyorsunuz dediğimiz zaman hani sizin yurtta sulh, cihanda sulh ilkeniz diyerek bugüne kadar Türkiye'nin hareket etme kabiliyetini sınırladılar. İşte şu anda biz bu kıta sahanlığımıza sahip ve hakim olurken aynı zamanda bölgedeki oyunların da bir anlamda önüne geçmiş oluyoruz. Bakınız biz kalkıp Akdeniz'de Libya ile çok güzel bir işbirliği yaptık. Kuzey Kıbrıs'la zaten işbirliğimiz ve birlikteliğimiz sürüyor ve şu anda da bir yanlış hatadan dönerek o Su Suriye ile beraber Mısır'la ipleri koparmamızdan dolayı, Mısır'la diplomatik ilişkileri durdurmuş olmamızdan dolayı bir hata yaptık ve bizim o boşluğumuzu diğer ülkeler doldurdu. Şu anda diplomatik çalışmalar başladı. Mısır'la o buzlar eritilmeye çalışılıyor ve Mısır'la da Akdeniz'deki işbirliğimizin sürdürülmesi hedefleniyor. Biz Mısır'la ve Libya'yla Akdeniz bölgesinde bu işbirliğimizi ve birlikteliğimizi sürdürdüğümüz zaman Akdeniz bölgesinin hakimi olmuş oluyoruz. Şimdi Akdeniz'de birçok dediğimiz gibi ülke söz sahibi olmaya ve hakim olmaya çalışıyor. Türkiye'nin Libya'ya yardım etmesini, Libya ile işbirliği kurmasını bu ülkeler neden hep e, engel olmaya çalışıyorlar bu duruma? Çünkü isteniyor ki yine Libya orada bir Fransız hakimiyetinde, bir Amerikan sömürüsü altında kalsın ve oranın hem kıta sahanlığını hem sahip olunan petrol ve doğalgaz gibi enerji ürünlerini onlar sömürsün. Ama biz kalkıp Libya hükümetiyle işbirliği yaptığımız zaman, oranın kontrolünü ele geçirdiğimiz zaman ve oranın doğal gazını da Türkiye üzerinden işleyip pazarlayacağımız zaman tabii ki o emperyalist, kapitalist güçlerin hoşuna gitmez, onların kabul edeceği bir durum değil. O yüzden Akdeniz'deki bu olayları değerlendirirken bizim birçok farklı parçayı düşünerek, birçok farklı parçayı bir araya getirerek bir bütünlük oluşturmamız ve her şeyden önemlisi ülkemizin menfaatlerine baktığımız gibi bölgemizin menfaatlerine de bakmamız lazım ve tarihi sorumluluğumuzu unutmamamız lazım Sena Hanım. Libya dediğin uzak bir yer değildir. Libya dediğin gönülden bize yakın bir yerdir. Libya dediğin bizim yüzyıllarca hakimiyetimiz altında kalmış ve Ömer Muhtar'ın emanetidir. Ve Libya dediğiniz Kaddafi demek. Muammer Kaddafi bana göre Arap dünyasının ve Kuzey Afrika ve Afrika ülkelerinin en büyük lideriydi. Muammer Kaddafi'nin halkına sağladığı o zenginlikten dolayı, o sömürgeci ülkelere izin vermediğinden dolayı onu bin bir türlü algı operasyonları, yalanlar ve hilelerle devirdiler. Muammer Kaddafi Libya'da bir iç karışıklık, bir iç ayaklanmayla aslında devrilmedi. Her ne kadar o şekilde yansıtılıyor olsa da, dünyayı bu şekilde aldatıyor ve kandırıyor olsalar dahi biz bunu doğru olmadığını biliyoruz. Çünkü neden? Çünkü Muammer Kaddafi o içteki hep Amerikan ajanlarının, hep NATO'ya bağlı ajanlarının organize ettiği o protestolara ve iç karışıklığa ve iç gösterilere karşı güçlü bir şekilde müdahale edip O muhalifleri ki bunlar dediğimiz gibi başını ajanlar çekiyor, onları susturmuşken Muammer Kaddafi egemenliğini ve hakimiyetini tekrar Libya'da kurmuşken hemen Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya bağlı, Avrupa Birliği'ne bağlı başını Fransa'nın çektiği o hava saldırısıyla Muammer Kaddafi'nin güçlerine, ordusuna ve kendisini koruyan konvoyuna saldırılarda bulunarak onu orada diğer muhaliflerin eline geçmesini sağlamış oldular. O yüzden bizim bunların tümünü görerek, bilerek hareket etmemiz lazım. Yani Akdeniz'deki bu dış politik başarımız hem bizim bölgenin hakimi olmamız açısından, bize adımlarımızı atmamız açısından yol açmakla beraber tarihi sorumluluğumuzu yerine getirerek bizden medet uman, bizden yardım bekleyen, o ezilmiş, o sömürülmüş olan ülkelerin de kurtarıcısı olabilmemiz açısından son derece önemlidir. Ben bu Akdeniz'deki son birkaç yıldır elde etmiş olduğumuz başarılarımızın daim ve devamlı olmasını diliyorum ve bundan dolayı da bu konularla ilgili yaptığımız birçok açıklamada biz bu dış politikadaki dik duruşlarından ve özellikle Akdeniz'deki bu tutumundan dolayı hükümetimizi bu konuda tebrik etmiş, kendilerine teşekkür etmiştik.
Evet, Türkiye çevresinde bu kadar sorunla ilgilenirken bir başka dahil olduğu konuysa Ermenistan'la Azerbaycan arasında yaşanan çatışma. Türkiye buraya da dahil oldu ve Azerbaycan'ın tarafında oldu ve Azerbaycan'ın başarısıyla sonuçlandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, Ermenistan baştan sona bir proje devlettir, bir paravan devlettir. Bizim Ermenilerle Osmanlı zamanından bu yana yüzyılları aşan bir birlikteliğimiz var. Az önce de söylediğim gibi Sena Hanım, ben Mardinliyim, bölgeyi biliyorum. Ermeninin ne olduğunu ve Ermenilerin dününü ve bugününü çok iyi biliyorum. Biz Ermenilerle çok birlik ve bütünlük oluşturmuştuk. Öyle bir birlik ve bütünlük oluşturmuştuk ki yüzyıllarca bunlar Osmanlı Devleti'ne sadık kalmışlardı ve bunlara Millet-i Sadıka unvanı verilmişti. Bu anlamda milletlerin devletlerine olan sadakatini anlatmak için dünya literatüründe daima bu Ermenilerin Osmanlı'ya olan bağlılığı ve sadakati anlatılır örnek olarak gösterilir. Biz bu Ermenilerle bu kadar birliktelikte yüzyıllar boyunca birliktelik içerisinde, dostluk, kardeşlik içerisinde yaşarken ne oldu? Rus parmağı girdi araya ve Ermeniler ne yazık ki Rusların oyunlarına alet oldular. Rusların emellerine alet oldular demek daha doğrudur. Osmanlı'nın zayıfladığı o zamanda işte o milliyetçilik akımları ortaya çıkarken her ulusa bir devlet verme o kötü emelin altında Ermenileri de bu hayal ve bu hülyayla kandırıp aldattılar ve Ruslar onları Ortodoksluk, Ortodoksluk ve Hristiyanlık bağıyla kendilerine bağlamaya çalıştı ve onları Osmanlı'ya karşı ayaklandırmaya çalıştı, silahlandırdı ve ülkemizdeki Ermenilerle sorunlarımız başladı. Ve bundan sonra da O Osmanlı'nın yıkılışından sonra Ermenistan'ı da bir proje devlet, bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Türkistan coğrafyası, Orta Asya'daki Türkistan dediğimiz Orta Asya ile kara sınırını bağlantısını kesmek için oraya proje bir devlet olarak Ermenistan'ı yerleştirdiler. Oraya koydular. Haritayı gözünüzün önüne getirdiğiniz zaman Ermenistan'ın oraya özellikle yerleştirilmiş olduğu net bir şekilde anlaşılır. Çünkü Türkiye'nin Orta Asya'yla ve Türkiye'nin doğuyla, doğuyla batının bir anlamdaki aradaki o kara bağlantısını, coğrafi sınırlarını ortadan kaldırmak için yapılmış. Şimdi Ermenistan bu şekilde değerlendirildiği zaman bugünkü Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki o Karabağ meselesi daha iyi anlaşılmış olur. Nahçıvan'ın ne demek olduğu daha iyi anlaşılmış olur. İşte Azerbaycan ve Türkiye arasındaki kara bağlantısını koparmak için Nahçıvan'a özellik verildi, verilmesi sağlandı ve bununla beraber o Karabağ bölgesi Ermenistan'ın işgali altına alındı. Şu anda bu yaklaşık otuz yıllık bu Ermenistan işgaline Azerbaycan nasıl son verdi? İşte az önce söylediğim gibi bizim Türkiye olarak dış politikadaki mantığımızı ve amacımızı değiştirmemiz oldu. Artık biz bize karşı yapılan zulme, bize karşı yapılan sömürüye karşı yurtta sulh, cihanda sulh saçmalığıyla sessiz kalmıyoruz ve yurtta da cihanda da hakkımız olan şeyleri hakkımız olduğu için haklanarak sahip çıkmaya ve gerekeni yapmaya çalışıyoruz. Bugün Türkiye siyaseten içte büyüdüğü için, siyaseten ve ekonomik olarak büyüdüğü için ve dış politikada hakimiyetini sağladığı için Azerbaycan'ın yanında daha rahatlık ve daha güçlükle bulunabildi. Bugün Türkiye milli savunmasını millileştirip yerlileştirdiğinden dolayı o üretmiş olduğu SİHA'lardan, o radarlardan, o diğer bütün askeri teçhizatlarımızla bütün bunların bir sonucu olarak Azerbaycan'ın yanında bulundu ve o Karabağ işgaline Azerbaycan son verdi. otuz yıldır işgal altındayken Azerbaycan bugüne kadar neden bu olaya bu şekilde müdahale edemedi? Çünkü Azerbaycan'a siyasi olarak sahip çıkacak, hem moral, motivasyon desteği sunacak, hem askeri destek sunacak, hem basın desteği sunacak olan bir dost, bir Türk devleti yoktu. Zayıf bir Türkiye varken bunların olması mümkün değildi. İşte Türkiye güçlendiği için Azerbaycan'a da sahip çıktı, Azerbaycan'a da yardımcı oldu ve o şekilde Ermenistan'ın Karabağ işgaline son verilmiş oldu. Bu aslında Türkiye'nin başarısıdır. Bu Türkiye'siz başarılabilecek olan bir olay, bir durum değildi. O yüzden Ermenistan'ı Avrupa Birliği ülkeleri, başta Fransa olmak üzere, Rusya olmak üzere ve Amerika olmak üzere sürekli desteklediler. Niye desteklediler? Çünkü onlar biliyorlar ki Azerbaycan Türkiye'nin gücüyle bu şekilde Ermenistan'a müdahale ediyor ve Ermenistan'ı büyük bir yıkıma uğrattı.
Türkiye'nin büyümesini, gelişmesini engellemek, Türkiye'nin Orta Asya ile olan bağlarını zayıflatmak için onlar Ermenistan'ın kazanmasını isterlerdi ve Ermenistan'ı da desteklediler. Ama çok şükür dediğimiz gibi Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmuş olmamızdan kaynaklı olarak o büyüklüğümüzü göstererek küçük kardeşimiz olan Azerbaycan'a sahip çıkarak onun haklarını koruduk, siyasi destek sağladık, basın desteği sağladık. Basın desteği derken Sena Hanım şunu hatırlatmak isterim. O olayların yaşandığı kırk beş günlük bir süreci hatırlamanızı isterim. Bugün Ermenistan Başbakanı o dönemde Paşinyan çıkıp bu konuyla ilgili bir basın açıklaması yaptığı zaman dünyanın bütün en büyük kanalları, uluslararası yayın yapan bütün kanallar, C N N'den tutun B B C'ye kadar, Fox'a kadar bütün kanalların mikrofonları kendisine uzanır ve yaptığı açıklamalar canlı olarak bütün dünya basınına ve bütün dünya kamuoyuna paylaşılırdı. Ama öteki taraftan Azerbaycan'da bir Aliyev açıklama yaptığı zaman ne yazık ki önünde sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı basın kuruluşlarının mikrofonları dışında bir mikrofon göremezdiniz. Ve sadece Aliyev'in açıklamalarını canlı olarak veren bizim T R T'miz başta olmak üzere bağlı Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı basın kuruluşlarıydı. Onların dünyadaki sesi de Türkiye olmuştur. İşte bütün bu parçaları bir araya getirdiğimiz zaman bunun aslında Türkiye'nin başarısıyla olduğunu ve bunun bu ilişkinin sıkı bir şekilde devam etmesi gerektiğini görüyoruz. Bizim Birleşik Büyük Türkiye hedefimiz var. Yeni Dünya Partisi olarak Birleşik Büyük Türkiye hayalimiz var. İşte o Birleşik Büyük Türkiye hedefimizin ve hayalimizin içerisinde Azerbaycan'a bu şekilde zaten sahip çıkmak vardır. Ve Azerbaycan'ı ve diğer, diğer o Birleşik Büyük Türkiye'nin parçaları olan, türevleri ve paydaşları olan ülkeleri tek bir siyasi çatı altında toplamak vardır. İşte bugün yapılanlar yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra oluşturulacak olan bu siyasi birlikteliğin altyapısı olması açısından son derece önemlidir. Bizim tabii ki görevimiz Azerbaycan'a sahip çıkmaktır. Bizim tabii ki görevimiz Türk soydaş ve Müslüman dindaşlarımıza sahip çıkmaktır. Bakınız Azerbaycan dediğimiz Bakü ile bilinir. Bakü çok önemli bir petrol ve doğal gaz yataklarına sahiptir. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in Almanya'sı ta Rusya'ya kadar, Moskova'ya kadar ne için geldi biliyor musun Sena Hanım? Hitler'in hedefinde Rusya üzerinden, Stalingrad üzerinden orada Kafkasya'ya inmek, orada Bakü'yü ele geçirmek vardı. Çünkü Bakü'nün o petrollerini, o doğal gazını Almanya, Avrupa ele geçirmek istiyordu. Yani tarihteki olayları da bilmekte fayda var. O tarihi olayları bilirsek bugünü daha iyi anlamış oluruz. O yüzden Azerbaycan çok önemlidir. Bizim Azerbaycan'a bütün herkesten daha sahip çıkmamız lazım. Ama ne yazık ki Orta Asya ve Kafkaslar uzun zaman Sovyet ve öncesinde de Rus hakimiyeti egemenliği altında kaldılar. Ve şu anda da Azerbaycan bu eski o Rus ve Sovyet etkisinden halen kurtulmuş değil. Bizim Azerbaycan'a bu fırsatı, bu boşluğu yaratmamamız lazım. Azerbaycan Rusya'ya değil, Türkiye'ye teşne olmalıdır. Azerbaycan Rusya'ya bağlı değil, Türkiye'ye bağlı olmalıdır. İşte bunların hepsini yapabilmemiz için bizim çok sıkı politik ve stratejik hamlelerde bulunarak bu dış politikalarımızı belirlememiz lazım.
Evet, Türkiye çevresindeki birçok soruna müdahil oluyor. Birçok konuda söz sahibi. Bütün bu konuları düşünürsek Türkiye'nin bölgesel bir güç olduğunu düşünüyor musunuz?
Türkiye kesinlikle bölgesel bir güç. Türkiye her gün büyüyen, hem içte büyüyen hem bölgesinde büyüyen bir devlet, bir güç ve çok şükür az önce de söyledik, söylediklerimde bunların cevabı var aslında. Türkiye zaten bölgesel bir güçtü. Ama bunlar hep yanlış politikalarla ve hep içten sömürülmemiz, içten aldatılmamız sebebiyle bunların önüne geçirmişti. Bunları düşünmemize ve Türkiye'nin bu şekilde büyük bir devlet, bölgesel lider bir güç olarak hareket etmesine engel olmuştu. İşte Türkiye içerideki bu Kemalizmin etkisini kırdığı için şu anda bölgede daha fazla dik ve daha fazla güçlü bir duruş sergileyebiliyor ve bölgesinde kendisinden beklenen vazifelerini, sorumluluklarını yerine getirebiliyor. Türkiye eskiden zayıf ve güçsüz bir ülkeydi. Bakınız, Irak'la İran'ı yıllarca savaştırdılar. Irak'la Küveyt'i yıllarca savaştırdılar. Ama bu savaşlar yaşanırken Suriye'de o işte bir sürü zulüm yapılırken Suriye'deki Baas rejimleri, o baskıcı diktatöryal rejimler kendi halklarına zulmederken, Mısır'da aynı şekilde buna benzer bir sürü olay yaşanırken, Gürcistan'da, şurada burada bütün bunlar yaşanırken, yani bölgemiz hep sorunlu bir bölge oldu. Bölgemiz hem Türkiye kendi içerisinde P K K gibi başka örgütler gibi o terör örgütleriyle mücadele etmek durumunda kaldı ve çevresinde de buna benzer olaylar hep vardı ama bunlara müdahale edebilecek bir durumda değildi. Çünkü zayıf bir durumdaydı. Çünkü eli kolu bağlı bir durumdaydı. Ama bugün artık biz elimizdeki kolumuzdaki o prangaları çözmüş olmamızdan dolayı bölgemizdeki sorunlara müdahale edebiliyoruz. Ve bölgemizdeki sorunları olan ülkeler, bölgemizde komşumuz, doğrudan komşumuz olan veya doğrudan komşumuz olmasa dahi o tarihi bağımız ve gönül coğrafyamız içerisinde olan o ülkelerin daima sorunların çözümü hususunda medet umdukları, yardım bekledikleri yer Türkiye'dir. Bakınız Sena Hanım, biz daima şunu söyledik. Türkiye'de bir mülteci bakanlığı kurulmalı. Türkiye'de neden bir mülteci bakanlığı kurulmalı biliyor musunuz? Çünkü Türkiye bölgesinin lider devleti. Türkiye bölgesinin büyük ağabeyi konumunda. Türkiye'nin civarında doğrudan sınır olsun olmasın sorun yaşayan Türkler, Müslümanlar kim olursa olsun daima Türkiye'nin himayesine, Türkiye'nin koruculuğuna girmek için Türkiye'ye iltica ederler. Türkiye'de bu kadar çok mülteci olmasının sebebi onların sorunlarının çözümü olarak Türkiye'yi görmesinden kaynaklıdır. Bu bizim için çok sevindirici, mutlu edici bir şey. Biz Amerika'dan, biz Rusya'dan, biz Fransa'dan daha kolay bir şekilde bu bölgemize hakimiyet kurabiliriz. Çünkü bu bölgenin halkları Türkiye'yi Osmanlı, Türkiye'yi halife olarak gördüklerinden dolayı Türkiye'yi kendi liderleri olarak zaten kabul etmiş durumdalar. Bizim bunu başarmamız çok daha kolaydır. İşte o yüzden Türkiye'nin bölgesel ve etkin bir güç olabilmesi bu tarihi kodlarını iyi anlaması ve okumasıyla beraberdir. Bu milli şuurla, bu büyük vizyon ve büyük bakış açısıyla hareket eden yönetimlere sahip olmasıyla beraberdir. Türkiye'nin bölgesinde etkin güç olması çok şükür bugün gerçekleşmiştir ve bu bölgedeki hakimiyetini ve gücünü de arttırmasını dilediğimiz gibi arttıracağını da görüyoruz ve biliyoruz ve biz Yeni Dünya Partisi olarak bu konuda da daima devletimize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya ve görüş ve önerilerimizi ve tavsiyelerimizi sunmaya çalışıyoruz. Çünkü dünyaya daha önce adaleti, sevgiyi, hoşgörüyü ve barışı götürdük. Bunu tekrar yapabiliriz ve bunu bölge halkı, bölgedeki devletler zaten bizden beklemektedir. O yüzden bizim bu tarihi sorumluluğumuzu unutmamamız lazım ve bölgede aktif bir güç olmanın, bölgede son derece önemli bir aktör olmanın ben şahsen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak devletimle şu durumdan dolayı gurur duyuyorum, mutlu oluyorum. İnşallah bu gücümüz daha da büyür, daha da gelişir, daha da artar.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Katılımınızdan ötürü çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yayın oldu.